Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillahi ve ba'du. Evet kıymetli kardeşlerim, kısa ve öz Şafii fıkhı derslerimizden kaldığımız yerden okuyoruz inşallah. Evet. Farz namazlara tabi olmayan sünnet namazlardan bazılarını işleyeceğiz. İlk olarak işleyeceğimiz nedir? Münferit olarak, yani cemaatsiz olarak kılınan namazlardan bahsedeceğiz. Evet. Şimdi ilki nedir? Vitir namazıdır. Peki vakti ne zaman başlıyor? Ondan bahsedelim. Vakti yatsı namazını kıldıktan sonra başlar ve fecre kadar, yani imsağa kadar devam eder diyoruz. En azı Şafii mezhebine göre bir rekat, kemalin en azı üç rekat, en çoğu ise on bir rekattır söylüyoruz. İşte mesela yine diyor usalli sünnetel vitri rekateyni veya bir rekat kılıyorsa rekaten vahideten der. Mustakbilel kıbleti şerifeti edaen veya imama tabi olmuşsa muktediyen lillahi teala Allahu Ekber der. Yani Türkçe ifadesi niyet ettim Allah rızası için iki veya bir rekat vitir sünnetini kılmaya. Evet. Tabi en kamili bizim kıldığımız çoğu e, kimselerin kıldığı üç rekat olaraktır. Ve onları da iki artı bir olaraktan kılıyoruz. Evet. Peki bakalım üçüncü dipnotumuza ne diyor vitir namazı ile ilgili. Vitir namazının sadece Ramazan ayında cemaatle kılınması sünnet. Onun dışında hep tek başımıza kılıyoruz. Vitir namazını teheccüd vaktinde kılmak daha faziletlidir. Yani kişi yatsı namazından sonra istirahat eder. Ondan sonra imsaktan önce kalkma imkanı varsa o zamana kadar tehir etmesi daha iyidir. Tabi malumunuz Hanefi mezhebinde vitir namazı kılmak vaciptir. Evet. Şafilerde ise nedir? Kuvvetli sünnettir. Evet. O bir. Ondan sonra geldik ikincisine. O da nedir? Duha namazı veya öbür ismiyle kuşluk namazı. Vakti güneşin bir mızrak boyu kadar yükselmesi ile başlar. Bu da yaklaşık kırk elli dakika sonra diyor burada Hoca Efendi, ama e, bazı alimler bunun on altı dakika, yirmi dakika falan, yarım saat böyle geçti mi kılınabileceğini söylüyorlar. Yani bu tabi kırk elli dakika İmam-ı Azam'a göre bu esasen öyledir. Yani İmam-ı Azam veya Hanefilere göre esasen kırk kırk beş dakika sonra e, Kerahat vakti bitiyor, ondan sonra başlıyor. Evet. İşte zaten söylüyor. Kerahat vakti çıktıktan sonra başlar ve öğleye kadar devam eder. İşte mesela e, öğle namazına iki üç dakika kala, beş dakika kala daha kişi kılsa inşallah olur söylüyoruz. En azı iki rekattır. Kemalin en azı dört rekat, en çoğu ise sekiz rekattır diyoruz. Evet. Usalli sünneten duha rek'ateyni mustakbilel kıbleti şerifeti edaen lillahi teala dersiniz. Yani niyet ettim Allah rızası için iki rekat duha sünnetini kılmaya. Evet. Peki üçüncüsü nedir? Evvabin namazıdır. E, vakti ise akşam namazını kıldıktan sonra başlar ve yatsıya kadar devam eder. En azı iki, kemalin en azı altı, en çoğu ise yirmi rekattır söylüyoruz. Efendim Arapça niyet etmek için de işte böyle ederler. Türkçe ise niyet ettim Allah rızası için iki rekat evvabin sünnetini kılmayadır. Evet. Dört, tahiyyetül mescid namazı var bir de. O da mescide girip henüz oturmamış olan her mümine sünnettir söylüyoruz ve iki e, rekattır. Aklımızda bulunsun. O da e, onu da kılmak lazım. Niyet ettim Allah rızası için iki rekat tahiyyetül mescid sünnetini kılmaya dersiniz. Evet. Beşincisi istihare namazıdır. Bir işin hayırlı olup olmadığına dair bir işarete kavuşmak için kılınan namazdır ve bu da iki rekatı biliyorsunuz. Arapçasını böyle buradan bakarak niyet edebilirsiniz veya niyet ettim Allah rızası için iki rekat istihare sünnetini kılmaya da söyleyebilirsiniz. Evet. Peki altıncısı nedir? Tesabih namazı. Hani söylüyoruz ya tesbih namazı. İşte bu oldu. O da dört e, rekattır. E, efendim niyet ettim Allah rızası için e, iki rekat tesabih sünnetini kılmayı söylüyoruz. İki rekat kılıyoruz. Selamımızı veriyoruz. Ondan sonra kalkıp iki rekat daha kılıyoruz. Evet. Belki dipnotlarımızı okuyalım. Duha yani kuşluk namazı hakkında bakalım ne diyor. Bazı alimler işrak namazı ile duha namazının aynı olduğunu söylerken bazıları da bunların ayrı namazlar olduğu görüşündedir. Bu ikinci görüşe göre güneşin doğuşundan kısa bir süre sonra iki rekat işrak namazı kılmak sünnettir. Güneşin iyice yükselmesiyle vakti biter.
Niyeti ise niyet ettim Allah rızası için işrak sünnetini kılmaya dersiniz. Evet. Peki ikincisi nedir? Evvabin namazından e, bahsetmiştik. İbn Hacer'in rahmetullahi aleyh katılmadığı bir görüşe göre akşam namazından sonra kılınan namazlarla beraber evvabin niyeti de getirilerek evvabin namazı sayılabilir söylüyoruz. Evet. Üçüncüsü neydi kardeşim? Bir de ee, Tahiyyetül Mescid namazındaki o niyet etme e, meselesinde Tahiyyetül Mescid ve abdest sünnetleri farz ya da sünnet namazlarla beraber kılınabilir Şafii mezhebine göre. Nasıl yani? İşte diyor mesela yeni abdest alan kişi öğle namazı için mescide girip de oturmadan önce öğle ratibesiyle beraber, yani hani öğleden önce iki rekat kılıyoruz ya mesela. Heh. O iki rekatla beraber ta tahiyyetül mescid ve abdest sünnetini e, efendim kılabiliyorsunuz. Yani her üç tane niyeti iki zekatlık bir namazda cem edebilir. Evet. Niyeti ise şöyledir. Niyet ettim Allah rızası için tahiyyetül mescid ve abdest sünnetleriyle beraber öğle namazdan önceki iki rekat ratibe sünnetini kılmaya dersiniz. Sonra Allahu Ekber dersiniz. Evet. Dört neydi? Bir de istihare namazından biraz bahsederim. İlk zekatte kafirun, ikincisinde ise ihlas okumak nedir? Müstehaptır, aklımızda bulunsun. İstihare namazında. Namazdan sonra istihare duası okunur. Sonra kıbleye doğru yatılır. Rüyada beyaz ve veya yeşil görünmesi hayır ve iyiliğe, siyah ve kırmızı görülmesi ise şerre delalet eder söylüyorlar. Cabir bin Abdullah'tan radıyallahu anh aktarıldığına göre şöyle anlatmıştır. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam bütün işlerde bize Kur'an'dan bir sure öğretir gibi istihareyi dikkat öğretir ve şöyle buyururdu. Sizden biri bir iş yapmak istediği vakit farz dışında iki rekat namaz kılsın ve şöyle dua etsin. İşte böyle onu uzun uzun orada aktarmış. Evet. Bir de tesbih namazından bahsettik. Birinci zekatte malumunuz E, Zammi sureden sonra on beş, e, rükuda, itidalde, yani rükudan kalktığımız zaman ilk secdede, iki secde arasında oturunca, ikinci secdede ve istirahat oturuşunda on kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber okunur. İkinci rekatte de aynı şeyler tekrarlanır. Diğer bir rivayete göre ihram tekbirinden hemen sonra on beş, dikkat on beş, zammi sureden sonra ve diğer yerlerde, yani istirahat oturuşu hariç tabi, onar kez okunur. Tesabih namazı gündüz kılınacaksa dört rekatı bir arada ve tek niyetle, gece kılınacak ise ayrı ayrı ikişer rekat kılmak daha faziletlidir söylüyoruz. Evet. Peki o gitti. Son olarak teheccüd namazına geldik. Vakti yatsı namazını kıldıktan sonra uyuyup uyandıktan sonra başlar ve fecre kadar, yani imsa kadar devam eder. Rekat sayısı ise sınırsızdır. En azı iki rekattır. İstediğiniz kadar kılabilirsiniz. Evet. Teheccüd vaktinde kaza bile olsa kılınan tüm nafile ve farz namazlar teheccüd namazı sayılır söylüyoruz. Evet. Yani o vakitte bile kalkarsa, kaza namazlarıyla meşgul olursa inşallah bu ecri de e, almış diye ümit ediyoruz. Peki. İkincisine geldik şimdi. O da nedir? Cemaatle kılınan sünnet namazlar. Bir sonraki dersimizde de onlardan bahsederiz. Peki. Estağfirullah ve etubu ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.